Bir zamanlar ülkenin birinde yaşayan bir karı koca varmış. Çocukları yokmuş ama bir kız çocuğu sahibi olmayı çok istiyorlarmış. Aradan çok uzun bir zaman geçmemiş ki kadın bir bebek beklediğini fark etmiş. Bir gün pencereden komşu evin bahçesinde ekilmiş çiçeklere ve sebzelere bakarken özel olarak ekilmiş ve ismi Rapunzel olan güzel marulları takılmış. O anda adeta büyülenmişçesine o marulları yemekten başka bir şey düşünemez olmuş. Şu evin bahçesindeki marullardan yiyemezsem ölürüm diye düşünen kadın yemeden içmeden kesilerek zayıfladıkça zayıflamış. Karısında son günlerde değişiklik olduğunu gören adam, karısının canının o marulları yemeyi istediğini öğrenince ne kadar endişelense de karısına hiç belli etmeden o marullardan kopartıp